Evet, Edirne Medya T V izleyicileri, bir süre önce Yeni İmaret'te e, yaşanan, bir diğer taraftan da basında yer alan haberlere göre daha önceden husumetleri olduğu söylenen ve şu anda Kızakbayırı'nda e, ikamet eden e, vatandaşlarla birlikteyiz. E, bildiğiniz gibi, basından takip ettiğiniz gibi burada bir olay yaşandı ve biri çocuk olmak üzere dokuz kişi yaralandı. sekiz tane de tutuklu var. Ancak buradaki e, mahalle sakinleri derler ki olayın e, gerçek boyutunu anlatmak istiyoruz. Olay basına yansıdığı şekilde değil, biz gerçekleri söylemek, gerçekleri konuşmak istiyoruz. Biz de Edirne Medya T V ekibi olarak e, Kızakbayırı Mahallesi'ne geldik ve şimdi mahalle sakinleriyle birlikteyiz. Evet, ilk önce ben mikrofonu Serkan Bey'e uzatayım. Bir kendinizi tanıtın.
Doğum büyüme buralıyım, Yeni Mahalle'liyim yani. Şimdi bizim mahallemizde bu olan olaylar sekiz kişi içeride tutuklu ama sekiz kişi hiçbir şey yapmadan tutuklu. Bu sekiz kişinin zaten dokuz tane yaralısı var yani. Burada yanlış bir açıklama olmuş haberlerde. Biz önce onu dile getirelim istedik. Yani sekiz kişi tutuklu olanın dokuz tane yaralısı var zaten. Hani bunlar niye içeride? Onu da biz de bilmiyoruz. Devlet büyüklerimiz altmış tamam vardır bir bildiği.
Peki olayın e, nasıl geliştiğini, na- nasıl olduğunu bir anlatır mısınız bize?
Olay şimdi biz e, bu mahalleye bu geldi bu arkadaşlar burada Kıyık'tan geldiler bunlar buraya. Bu on seneden beri buradalar. Bunlar her sene her sene bize sıkıntı çıkarıyorlar burada. Çocuklarımızı sataşıyorlar yani yollarda pislikler var, her şey var. Bir, bir şey desen müdahale etsen sorun çıkartıyorlar. İçki içip insanlara küfür ediyorlar. Yani yani öyle bir küfürler kullanıyorlar ki yani hiç kimse kaldıramıyor bunları. Biz de bunlara karşı böyle yani şeyimizi dile getirdiğimiz zaman sıkıntı çıkıyor devamlı. Anlaşamıyoruz, uzlaşamıyoruz. Biz bunu gittik muhtarımıza anlattık. Silsile şeklinde derdimizi devlet büyüklerimize anlatalım dedik. Muhtar bu tarafa hiç gelmiyor, ilgilenmiyor. Dilekçe verdik. Bunların e, geri dönüşümmüş bu topladıkları hurdalar. Ama hiç kimse kapısını camını açamıyor bunlardan. Leş gibi her taraf. Yani biz mahallemizi temizliğini istiyoruz. Yani kimse bunu kim yapabilecek? Devlet büyüklerimizden, valilik mi, savcılık mı artık? Hani bizim birinin buna el, alt, el atmasını bekliyoruz yani.
Peki olayın yaşandığı gece gün siz burada mıydınız?
Biz buradaydık, evet. Buradaydık.
E, kısaca onu bir anlatın. Ne oldu, nasıl oldu?
Şimdi kahveci benim yeğenim Samet. Arabasında yukarı çıkarken orada bizim akrabalarımız var. Kendi insanlarımız var. Köpek çıkmış yola. Köpektir yani çıkar. Ama çocuk ezmemiş, vurmamış da zaten ona. Yavaş ulan demiş köpeğimi ezeceğim falan. Çocuğa orada vurmuş falan birkaç tane. Ondan sonra silahları çekmişler. Silahlarla çocuklara. Zaten bir yaralımız var. Nerede? Efe. Bakın şu çocuğun sırtına. Gel oğlum. Yani saçma içinde çocuk. Kendi yaralarımız var. Kollarından başından vurulanlar var. Ondan sonra biz bu şekilde bu şekilde biz onlara hiçbir şekilde müdahale etmedik. Tamam onlardan vuranı içeri attılar ama bu sözlü şeyler devamlı sürdü. Sözlü sataşmalar, onların bize sataşması falan. Sonra bu sözlü sataşmalarda bizden de sekiz kişi içeriye atıldı.
Peki tacizler e, bugün itibaren devam ediyor mu?
Yok, şu anda devam etmiyor ama yani bizden sekiz kişi içeri atılana kadar tacizler devam etti bize.
Evet. Şimdi e, tutuklu ailelerin yakınlarından e, birinde birlikteyiz. İsminizi alalım.
Kader Düğün ismim benim. beş sene önce evlendik biz. Yani eşimin bu durum bu durumda olması herkesi üzüyor. sekiz kişinin suçsuz yere yargılanması, tutuklu olması. Yani herkesin çoluğu çocuğu var, herkes perperişan. Yani daha ne diyebilirim? Yani bu sekiz kişi de tutuklu olanların içinde sekiz kişi de yaralanan var. Yani onlar da yaralı.
Sizin yaşadığınız sıkıntılar ne? Onları bir dile getirin.
Bizim yaşadığımız sıkıntılar şu an ne olabilir yani, onlar tutuklu şu anda. Yani bakanımız yok, muhtaçlığımız var, sıkıntılarımız var maddi yönden. Yani herkesin harcı borcu var. Yani yoku yokuna yani yatıyorlar şu anda.
Evet, e, bir başka tutuklu yakınına e, sormak istiyorum. E, sıkıntı nedir? Yani burada yaşanan sorun ne?
Sıkıntı sorun ne olacak işte, şikayetçiyiz. Urdalar için, köpekler için, çocuklar için gördükleri yerde bize sataşıyorlar. Topladıkları urdaları, kabloları, çekyatları benim evimin önünde. Çok yakınız. Yakıyorlar, bütün her yer duman oluyor. Yapmayın etmeyin deyiz, kapatın kapılarınızı. Size ne? Burası bu mahalle bizden sorulur. Bütün, e, yedi tane evinizi aldık, hepsini alacağız. Buranın kralı olacağız, sizi buradan yok edeceğiz. Göndereceğiz diye tehditlerdeyiz. İçip içip tutuklu olan Arif Kanlıdere, içip içip teybi son sesi açıp bağırmak, süymek, keyfe silah atmak, tehdit etmek. Hayvanlarını gece gündüz sokaklara salıyorlar. Biz ne kapılarımız önünde çocuklarımızı salabiliriz, ne kendimiz oturabiliriz. Şimdiye kadar hep sustuk, çocuklarımızın, kocalarımızın başı belaya gitmesin diye. Bunlara hiç ses çıkmadığı için şımardı, bunlar daha baskınlı yapmaya başladılar.
Peki daha önceden bu konularla ilgili şikayeti,
Evet, gel, e, geldiklerinden beri bu devam ediyor. Geldik.
bu konuda şikayetiniz oldu mu daha önceden?
Hiç olmadı, edemedik işte. Çocuklarımızın, eşlerimizin başı belaya gitmesin diye. Bunlarla baş edemedik. Baş edemedik. Bunlar baskın geldi. Fenalıklarından. Devletimizden yardım isteyiz. Bunlara bir şey yapsın, el koysun. Biz yani savunmasızız burada. Hiç kimse bir şey yapamayız. Çocuklarımızı düşünüyoruz, kocalarımızı düşünüyoruz. Başı belaya gitmesin diye. Bu beygirlerin, bu urdaların, onların her şeylerinin, evlerinin bile gitme, yani kendilerinin gitmelerini, kalkmalarını isteyiz. Bizim en temiz mahallemiz Yeni Mahalle'ti, burasını da bokladılar. Devlet büyüklerimizden yardım bekleyiz. Bu kadar. Başka bir diyecek bir şeyim yok.
Sizin söylemek istedikleriniz?
Yani ben de çok mağdurum. Üç tane çocukla kaldım. Yani sonra evet içerideler boşu boşuna. Ee, biz de evlat büyütemiyoruz burada yani. Gelip geçip burada küfür ediyorlar çocuklara, motorla geçip İşte şey yapıyorlar üstlerine ya çarpsa diye. Yani üç tane kız evladım var, büyütemiyoruz yani çocuklarımızı rahat rahat. Biz bunlardan şikayetçiyiz yani.
Evet sevgili izleyiciler, e, anlaşılan o ki Yeni İmaret'te, e, Yeniimaret Mahallesi'nde e, ve sokaklarda anlaşılan üzere bir sıkıntı var, bir sıkıntı mevcut. Buradan e, Yeni İmaret halkı yetkililere, devlet büyüklerine sesleniyor. Biz burada sıkıntı yaşıyoruz, lütfen bize yardımcı olun şeklinde haykırıyorlar. Sizin de yakınınız zannedersem şu anda tutuklu vaziyette eşiniz. E, siz neler söylemek istersiniz? Buradaki sıkıntı nedir, sorun nedir?
Sıkıntı çocuklarımız hiç gezemiyor, hiç hijyenik değil. Hurdalık, çöplük, konteyner bizim sokağımızın başına yığdılar hepsini. Belediye evleri tamamen bir çöplük oldu. Yani çocuklarımız hiç, hiç dışarı çıkıp da oynayamıyor bile yani. Koronavirüs değiller ama yani burayı bir el atsın isteriz biz devletimiz, belediyemiz. Yani bu hurdalarımızı atsın, bu pisliği toplasınlar. Her yerde at pisliği. Yani gece sokağımızda biz oturamayız. iki üç beygir birden atlar koşuyor. Köpekler, kediler, her şey var yani. Bunlar hayvanat bahçesine çevirdi belediye evlerini. Hiç rahat değiliz açıkçası biz.
Peki buradan yetkililere söylemek istediğiniz kameraya dönerseniz.
Yani buradan yetkililere sesleniyorum. Biraz da belediye evlerine bizlerle de ilgilensinler. Gelsinler şu belediye evlerine, şu çöpleri, şu konteynerleri her sokağın başına birer tane olarak dağıtsınlar. Akşam çektiler, sabaha yine bizim sokağın başına attı diğer arkadaşlarımız, arka tarafta olanlar. Yani her tarafımız pislik içinde bizim. Yani çok rica edeyim, bu hurdaları istemiyorum. Benim evimin arkasında bile hurda yığını dolu. Ben sineklerden, o pislikten, o kokudan rahatça balkonumda oturamayayım şu anda. Bu yaz çile çektik resmen. Birkaç senedir de bu böyle. Yani çok rica edeyim, gelip bizimle ilgilensinler.
Devletimiz yasa getirmişti hayvan bakılmayacak diye. Hepsinin kapısında hayvanlar. Artık şuralar bütün hayvan pisliği kokulardan duramayız, rahatsız oluyoruz. Nasıl bir devlet ilgilensin? Biz de bu vatanın insanlarıyız. Devletimize sesleniyoruz. Gelsinler. Kenar mahalle diye kenara atmasınlar bizleri. Biz de insanız, bizleri de Allah yarattı.
Bize seçim zamanı gelmesinler. Her zaman gelip bizi dolaşsınlar. Bunlar seçim zamanı geliyorlar, atıyorlar vaatlerini, gidiyorlar. Ama gelip bizi yani dolaşmaları rica ediyoruz. Bununla ilgilenmesini rica ediyoruz devletimizden. E, gerekli makamlar buradan yani bizi duysun. E, yazık yani, biz hayvan severiz, hayvanları severiz ama pislik içinde de yaşamak zorunda değiliz yani. Her yer at pisliği içinde. Ne ararsan o var.
Biz doğduğumuz mahallemizde ne kadar fakirlerimiz var, dışarıda yatıyorlar, havuz başında, kahve köşelerinde. Onlar güvenip mahallemize buranın yerlileri bir kulübe yapamıyorlar. Beygirlerinin gelsin görsün devletimiz. Beygirlerine kocaman kocaman yerler yapıldı. Sahipsiz bir şey yapamayız. Hayvanlara değer veriyor devletimiz, insanına değer, Değer vermeyi. Devletimizden ilgilenmelerini istiyoruz.
Evet, sorunlar gerçekten burada büyük. Yeni İmaret sakinlerinin feryatları artık buradan yükselir oldu. Ee, umuyoruz ki yetkililer e, bu feryatlara bir an önce kulak verirler ve e, gereken yapılır. E, şu anda da e, Yeni İmaret belediye evlerinin e, arka tarafında bulunan futbol sahasının hemen hemen içinde diyelim. Ama burası zamanında e, gençlerimizin spor yapması amacıyla e, yaptırılmış bir futbol sahası ama ben bile dikkat ediyorum şu an hayvan pisliklerine basmamak üzere. Şu anda yanımda Yeni İmaret Mahalle Muhtarlığı azalarından Hüsamettin Böküş.
Hüsamettin Böküş. Evet.
Evet, e, neler söylemek istersiniz?
Vallahi ne diyeyim, bu pislikten biz yani bu pislikten bıktık. Artık belediye başkanımız mı, valimiz mi, birileri ilgilensin. Yani gece bütün gün burada e, koltuk e, şeyleri yakıyorlar. Duman içinde kalıyoruz. Bıktık bu pislikten. Artık kurtarın bizi.
Evet, e, Hüsamettin e, Böküş de e, buradan feryat ediyor yetkililere, bizleri kurtarın diye. E, sizlerin de gördüğü gibi şu anda futbol sahasının bulunduğu alan adeta bir hurdalık yığını. E, işte bir tarafta e, atlar, bir tarafta hayvan pislikleri, at pislikleri, yine e, karşı tarafta yığılmış hurdalık. E, peki e, Sayın Aza, daha önce bu konuda bir e, yetkililere bir herhangi bir başvurunuz oldu mu?
Ee, Sayın Muhtarımıza Süleyman Amaca söylemiştik. Ee, gidiyorum diye ilgilenmiyor, ilgilenmiyor diye bir, ama muhtarımıza telefon açıyoruz. Gel bakalım görüşelim. Muhtarımız gelmiyor. Muhtarımızdan da şikayetçiyiz.
Evet, değerli Edirne Medya izleyicileri, sizlerin de gördüğü gibi e, burada gerçekten büyük sıkıntılar var. E, kime mikrofonu uzatsak adeta feryat ediyor. E, yetkililerden bir an önce bu e, olaya el atmalarını istiyorlar. Evet, e, şu anda yine Yeni İmaret Mahallesi'nde bulunan Bademlik Mezarlığı'nın önündeyiz. Yine yanımızda e, Sayın Azamız bulunuyor. Sanıyorum burada da bir yolla ilgili bir sıkıntı var. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Vallahi sayın e, muhtarımıza söylemiştik. Başkanımıza çıkalım. Bu yolları e, gösterelim, yapılsın. Fen işlerine gidip. Ya muhtar da diyor ki ya gideyim ben ama fen işleri yapmıyor. Artık e, bilmiyorum o da muhtar söyleyeyim mi söylemeyeyim mi ama gelip görünsün burası. Yani yapılsın bu yol. E, Edirne'nin her yerinden burayı cenaze geliyor. Cenaze geçerken cenaze arabanın içinde sağ sol yapıyor, oynuyor. İşte gördüğünüz gibi yol böyle. Hani belediye başkanımızdan da fazla şeyimiz yok ama yapılsın. Yani Belediye başkanımızın bu yolları gö- görme imkanı yok. Diğer kişiler görecek ki belediye başkanımıza söylesin, yapılsın.
Sizi bir tanıyalım önce.
Benim adım Hakkı. Ee, bizim Yeniimaret Mahallesi şu anda bomboş bir mahalle oldu efendim. Elini kolunu sallayanlar hepsi burada. Rahatsız oluyoruz. Yollarımızı görüyorsunuz. Belediye çalışmıyor zaten. Belediyede şu anda çalışma namına bir, bir şey yok. Yok abi. Pislik götürüyor. Mahallemizi pislik götürüyor şu anda. Kavga desem burada, silah desem burada. Ne ararsan burada. Yetki kişiler nerede burada? Yetkililer nerede?
Peki isterseniz şöyle bir seslenin kameraya karşı.
Yok, yetkili kişiler nerede? Abim azadır kendisi. Benim oğlum kendi de aza. Muhtar da yok. Muhtar da yok.
Söylüyoruz gelmiyor muhtar. Yani çağırıyoruz gelmiyor.
Gelmiyor.
Tamam geleceğim diyor, yalandırıyor bizi. Biz ona oy attık ve onun için ölümüne savaştık. Öyle çalıştık ki. Ama olmuyor, olmuyor. Yani muhtarımızdan şu an şikayetçiyiz. Gereken yapılsın.
Ya mahallemiz boş efendim, mahallemiz boş. Ne yetkilisi geliyor, ne muhtarı geliyor, hiçbir şey yok sanki bu mahallede.